Önce başlayalım.
Gelmezdi.
Evet arkadaşlar.
Cheese mi diyeceğiz? Ee, şu anda e, C V K Madenciliğin Türkmen Dağı'nda gerçekleştirmek istediği Sarıalan adlı altın madeni projesinin yakınındayız. E, bugün beş Haziran Ekolojik Yıkımlarla Mücadele Günü. Kazdağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği olarak ve Gökçeyazı Köylüleri olarak e, beş Haziran Dünya Günü açıklamamızı burada madenin yanında yapmak istedik. Şimdi basın açıklaması metnimizi arkadaşlarım okuyorlar.
Basına ve kamuoyuna beş beş iki bin yirmi dört. Bunca ekolojik yıkım varken kutlayacak beş Haziran Dünya Çevre Günümüz yok. Ekolojik yıkımla mücadele gününde yaşam savunucularını dünyanın ve ülkemizin her yanında mücadele alanlarında. Dünyamız ve ülkemiz adeta bir yangın yeri ve her yer ekokırım, suç mahalli. Kapitalizm doymak bilmiyor. Doğayı bir sömürü aracı olarak görüp metalaştırmak karına daha fazla kar katıyor. Sömürüsünü kolaylaştırmak için de antidemokratik, baskıcı yöntem ve rejimlere başvuruyor. A K P'nin iki bin ikide iktidara gelmesinden bu yana ülkenin yüz ölçümünün yarısından fazlası maden ruhsatları ile kaplandı. Çok uluslu ve yerli şirketler aracılığıyla madencilik tamamen özel sektöre devredilerek yeraltı varlıklarının tümüne göz dikildi. Siyanür, sülfürik asit gibi çok sayıda zehirli kimyasallarla altın, bakır, gümüş, kurşun gibi metalik madencilik projelerinin sayısı her geçen gün daha fazla arttı. Dokuz maden çalışanın canına mal olan İliç felaketinin acısını yaşarken yeni ruhsat alanları ihale edildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Mayıs ayı sonunda iki yüz elli altı maden alanını da ihale ile sattı. Madencilikte denetimsizliğin diz boyu olduğu ülkemizde iş cinayetleri artmaya devam ediyor. Daha iki gün önce Zonguldak Kilimli'deki Türkiye Kömür İşletmesi'nde meydana gelen göçükte bir işçi yaşamını yitirdi. Mersin nükleer santral inşaatı hızla ilerliyor. Yine nükleer santraller kurulmaya çalışılıyor. Küresel ısınma nedeniyle Haziran ayı başında bile otuz beş otuz altı derecelere ulaşan sıcaklıklara rağmen hala yeni termik santraller planlanıyor. Santrallara kömür sağlayacak ocakların sayısı artıyor.
Ocaklar köyleri yutmaya devam ediyor. Akbelen'de köylülerin evlerinin hemen bitişiğinde her gün yapılan patlamalarla köylünün evinde çatlaklar oluşuyor ve yaşamları tehlike altında bırakılıyor. Yenilebilir, yenilenebilir enerji adı altında tüm dağlarımızı resler kapladı. Jesler ise tarım alanlarımızı mahvetmeye devam ediyor. Mega projelerle talan edilen doğa şimdi de sözde ekoturizm projeleri ile ranta kurban gidiyor. Kırsal alan betonlaşıyor. Toprağın kullanım biçimi değişiyor. Maden ve enerji şirketlerinin ve imar rantçılarının gözü zeytinliklerimizde, ormanlarımızda. Bu projelerle ormanlarımız, tarlalarımız, meralarımız şirketlere peşkeş çekiliyor. Su varlıklarımıza el konuluyor. Havamız, suyumuz, topraklarımız kimyasallarla, ağır metallerle kirletiliyor.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Ma, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Kıyılar imar faaliyetleri ve işgallerle yağmalanıyor. Simpaş gibi şirketler cennet koyları yok ediyor. Derelerimiz, denizlerimiz giderek ısınmakta ve kirlenmekte. Yeni müsilaj tehditleri kapımızda. Plastik kirliliği tüm dünyayı sardı. Diğer yandan çöp üretmekte gelişmiş ülkelerin çöplerine ev sahipliği yapıyoruz. Yerel seçimlerdeki yenilgiyi hazmedemeyen iktidar, kayyum politikalarını yeniden hayata geçirmeye başladı. Dün Van'da deneyip başaramadığını bugün Hakkari'de yapıyor. Bölgemizde Balıkesir ilimizin İvrindi ve Altı Eylül ilçeleri içerisindeki on altı köyü etkileyecek olan C V K altın madeni yargı süreci devam etmesine rağmen çalışmalarına başladı. bin beş yüz altmış üç hektarlık ruhsat alanı var. Ekosistemi yok edecek olan ÇED alanı ise dokuz yüz on üç hektar. Bunun yüz elli hektarı şahıs arazisi. Özel mülklere el konulacak. altı yüz dört hektarı orman. Küresel ısınmanın panzehiri olan orman ekosistemi yok olacak. Burası Gökçeyazı fay hattının üstü ve milyonlarca metreküp atık barajı bu fay hattının üstüne olacak. iki yüz dört milyon metreküp malzeme kazılacak. Siyanür başta olmak üzere yirmi üç çeşit zehirli kimyasal kullanılacak. Dallı Mandıra Göleti, çeşmeler, dereler, sulama kanalları proje alanı içerisinde kalıyor. Temiz su kanalları proje için kullanılacak. Patlatma ve susuzlaştırma yapılacağından bölgede kuraklık başlayacak. Hava, su, toprak kirlenecek. Canlı sağlığı ve çevre tamamen bozulacak.
Bölge halkı bunları biliyor. Anayasanın elli altıncı maddesine göre sağlıklı bir çevrede temiz gıdalarla beslenerek sağlıklı yaşamak, yaşam alanlarını ve geçim kaynaklarını korumak istiyorlar. Bu nedenle dernek kurdular. sekiz Haziran'da derneğin açılışı olacak.
Varsa eğer arada geçti o kelime.
Temel taleplerimizi bu Dünya Çevre Günü'nde bir kez daha söyleyelim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nca verilen işletme ruhsatı iptal edilsin. Balıkesir Valiliğince verilmiş olan çalışma ruhsatı iptal olsun. Tarlalara ulaşımı engelleyen madenci şirketin çektiği tel engeller kaldırılsın. Köylünün anayasal haklarını kullanım sürecinde yereldeki yetkililerin yaptıkları baskılar kalksın.
C V K köyümüzü terk et.
C V K köyümüzü terk et. C V K köyümüzü terk et.
Daha önce kurulan Türkmen Dağı Çevre Platformu, C V K Madencilik Anonim Şirketi'nin Sarıalan Altın Madeni projesine karşı yoğun bir mücadele sürdürüyor. sekiz Haziran Cumartesi günü Balıkesir'in İvrindi ilçesinin Gökçeyazı Mahallesi'nde gerçekleştirilmek istenen yürüyüş ve mitinge İvrindi Kaymakamlığı izin vermedi. Platform sekiz Haziran'da düzenlenecek olan yürüyüş ve mitingin yasaklanmasına rağmen yine aynı yerde basın açıklaması yapma kararı aldı. Duyuruda programdan yürüyüş ve miting çıkarılmış olup saat on dörtte Gökçeyazı Derneği açılışı ve ardından on dört otuzda Gökçeyazı Kapalı Pazar yerinde kitlesel basın açıklaması yapılacaktır. Doğadan ve yaşamdan olan herkesi Gökçeyazı'ya davet ediyoruz dendi. Bizler yaşam savunucu yaşam savunucuları olarak beş Haziran Ekolojik Yıkımla Mücadele Günü'nde dünyada iki yüz bin ton altın üretilmiş durumda. Artık altın madenciliğine ihtiyaç yok. Siyanürli işli altın madenciliğin acilen yasaklanmasını, enerji ve madencilik projelerinin kar için değil, kamu yararı düşünülerek vatandaşın gerçek ihtiyacına göre planlanmasını, sektör çalışanlarının da onayı ile yapılacak planlama ile kömürden tamamen çıkılmasını, İklim kriziyle mücadele etmek için uluslararası sözleşmelere uyulmasını ve ülke çapında ulusal seferberlik ilan edilmesini, İklim kanununun karbon ticareti için değil, iklim adaletinin sağlanması için düzenlenmesini, yerel yönetimlerde iklim değişikliği birimleri kurulması ve iklim değişikliğiyle mücadele için strateji ve eylem planları hazırlanmasını, Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yirmi sekiz bin imza ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen yurttaşın ekokırım yasa tasarısının acilen yasalaştırılmasını, Akkuyu'da inşası süren nükleer santralin durdurulmasını ve yeni nükleer santraller yapılmamasını, kıyı işgallerine son verilmesini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarılmak istenen sokak hayvanları ile ilgili yasa tasarısının meclisten derhal geri çekilmesini istiyoruz. Ekolojik, demokratik, eşitlikçi bir yaşamın inşası için hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Ekolojik yıkımlara karşı birlikteyiz, örgütlüyüz, güçlüyüz. Birlik, mücadele, yaşam. Türkmen Dağı Çevre Platformu
Kazdağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği basın açıklaması.
ve Kazdağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği.
Türkmen Dağı'nın üstü
Basın açıklama.
Altından değerlidir.
altından
Türkmen Dağı'nın üstü altından değerlidir. Türkmen Dağı'nın üstü altından değerlidir.
Türkmen Dağı bizimdir, bizim kalacak.
Türkmen Dağı bizimdir, bizim kalacak. Türkmen Dağı bizimdir, bizim kalacak.
Türkmen Dağı iyilik olmayacak.
Olmayacak.
Türkmen Dağı iyilik olmayacak. Türkmen Dağı iyilik olmayacak.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, etmiyoruz.
Korkmuyoruz, itaat
Ya çoklarla girerlerse korkuyoruz.
Korkmuyoruz. İtaat.